Herkese merhaba. Bugün sizlere K L Pro markasının Klat on bir bin beş yüz sekiz modelli avuç taşlama makinesinin kutu açılımını göstereceğim. Bakalım kutumuzda neler varmış. Hep beraber göreceğiz. Öncelikle bir e, kılavu, kullanma kılavuzu. Yedek olarak iki tane kömür. dört tane not kağıdı, not defteri diyelim, küçücük. Güzel düşünülmüş. İlk defa böyle bir e, takımdan, bir makineden böyle not, not defteri çıktığını görüyorum. Koruma çemberimiz. Evet, tutacak kolumuz, anahtarımız, allen anahtarımız. Evet, makinamız burada. Makinamızın şu anda ilk verdiği his ağır bir his veriyor. Zaten e, özelliklerinde, bilgilerinde de yazıyor. E, iki kilo yüz gram ağırlığı var. yüz yirmi beş milim, bin yüz watt. Makinamız bu şekilde. Gayet ağır, biraz kalın. yüz yirmi beş milim. Bu tarzdaki makinelerin çoğunda e, şurada bir tane, bir tane de burada şuradaki delik çoğunluğunda olmuyor. Benim tercih sebeplerimden bir tanesi hem burada e, delik olması, e, hem de devir ayarlı olması, hem zımpara işlerinde hem de günlük genel kullanımda işime yarayacağını düşünerek, güvenerek aldım. Piyasada biraz araştırma yaptım. Bu makineyi ilk Koçtaş'ta gördüm. dört yüz kırk dokuz T L idi. Daha sonra internetten de araştırdım. Değişik sitelerde üç yüz yetmişten başlıyor. beş yüz elliye kadar farklı sitelerde farklı fiyatlar var. Henüz daha kullanıp deneme şansımız olmadı. Ama bakalım. İnşallah bununla ilgili küçük devirde ve büyük devirde Denemeleri yapıp videosunu tekrar çekmeyi düşünüyorum. Şimdi ön bilgilendirme olarak bu kadar kafi diye düşünüyorum. Alacak arkadaşlara tavsiye ediyorum. Yani görünüş olarak e, kaliteli bir his veriyor. İnternette de araştırdığımız yorumlara baktığımızda genelde alanların memnun olduğunu görüyorum. İnşallah hayırlı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.